Merhabalar, hoş geldiniz. Herkes hoş geldi. Ee, yaklaşık e, yirmi dört yıldır kamudayım ve e, hadi dört yılını atalım onun. yirmi yıldır da e, aktivistlik yapmaya çalışıyorum. Gerçekten zor. Hem kamuda çalışıp bütün yani bu işleyişi görüp, bu düzeni görüp gerçekten çok zor ve kadın aktivistiyim aynı zamanda, yazarlığım da var. Şunu söylemek istiyorum. Gerçekten bütün dünyada e, şu an savaşlar devam ediyor. Yani şu an biz buradayken bile savaşlar devam ediyor. Biliyorsunuz en çok da kadınları vuruyor savaşlar, çocukları vuruyor. Yoksulluk üzerinden bu düzen devam ediyor. Necla arkadaşımız da ben e, maden alanlarına da gidiyorum ara ara fırsat buldukça. E, gerçekten çok büyük. Orada üç dört kadın, inanamazsınız, acayip mücadele yürütüyor. Yani gittim ve gördüm. Şöyle, yani maden alanlarına gittiğinizde hayatınız değişiyor. Bakış açınız değişiyor. İnsanlara, hayata, hayvanlara, topluma. Ee, diyorum ki Necla gibi kadınlar iyi ki var. İyi ki varız. Ben onlar sayesinde ayaktayım.